Herkese merhaba. Ee, bugün Kaggle üzerinden doğrusal regresyon egzersizleri yapacağız. Bunun için kullanacağımız veri seti bir startup veri seti. Şöyle göstereyim. Amacımız kar miktarını tahmin etmek. Ee, böyle sayısal tahminlerde de regresyon analizi yapıyoruz. Doğrusal regresyon kullanıyoruz. Ee, önce çekirdeğimize gerekli kütüphaneleri, Pandas, Seaborn gibi gerekli kütüphaneleri dahil edelim. Şöyle. Şimdi de e, dizinde bulunan veri çerçevemizi startups değişkenine atayalım. Startups değişkenini D F değişkenine kopyalayarak kullanmaya başlayalım. Bir tane değişken oluşturuyorum startups adında. Buna o demin gösterdiğim şu veri setini yazıyorum. Ondan sonra da bir de bu veri setini kopyalayıp D F adında bir değişkene şöyle kopyalıyorum. Evet. Şimdi ilk beş gözlemi yazdıralım. Bunun için şöyle df head komutunu yine kullanıyoruz. Şöyle çalışmadı mı? Ha, pardon. Şöyle. Evet. Evet, oldu. Bir de startups için deneyelim. Aynı şeyi yazdı. Şöyle şurası D F kalsın. Ee, <clears throat> veri çerçevesinin bilgilerini görüntüleyelim. Bunun için D F info kullanıyorduk. Info komutuyla e, bunun bir data frame olduğunu görebiliyoruz. elli tane özellik varmış. sıfırdan kırk dokuza bunlar indeks değerleri. E, elli tane boş olmayan veri non-null. E, veri tipleri float'mış. Bir tane nesne varmış. Object state. E, onun haricinde şurada memory kullanımı yazıyordu. Burada da zaten kolonların isimleri. Şöyle diğer soruya geçelim. Ee, kaç gözlem ve öz nitelikten oluştuğunu görüntüleyelim. Bunun için D F shape kullanıyorduk. D F shape eğer hatırlarsanız önceki videolardan e, veri çerçevesinin şekli hakkında bilgi veriyordu. İlki gözlemleri, yani sanırım karıştırmıyorsam satır sayılarını, diğeri ise sütun sayılarını veriyordu. Sütunlarda her bir sütun bizim birer öz niteliğimizi temsil ediyordu. Ee, her bir satırda birer gözleme karşılık geliyordu. elli tane elli tane gözlem ve beş tane de öz niteliğimiz bulunmakta. Ee, eksik verileri kontrol edelim. Bunun için isnull fonksiyonunu kullanıyoruz ve toplamları için de sum'ı kullanıyoruz. Hiçbir eksik verimiz yokmuş. Zaten demin şurada da görmüştük. elli tane boş olmayan veri, veri vardı ve zaten elli tane de verimiz vardı. Hiç boş verimiz yok. <clears throat> Korelasyon matrisini çizdirelim. Şöyle çizdirelim. Korelasyon matrisi bildiğiniz üzere iki tane farklı öz niteliğin birbirleri arasındaki uyumdu. Ee, mesela biri arttığında diğeri artıyorsa ya da azalıyorsa bunlar birbirine ne kadar bağımlıysa onun hakkında bilgi veriyordu. Ee, diğer soruya geçelim. Seaborn ile korelasyon matrisinin ısı haritasını çizdirelim. Şöyle hemen çizdirelim.
Burada zaten renklerimiz var. Ee, şöyle şu beyaz kısımlar, şuradaki şu çapraz çizgi boyunca bunların hepsi zaten aynı değişken için geçerli olduğu için mesela burada R D spend, R D spend bunlar için hani aynı değişken için tabii ki uyum bir olacaktır. Çünkü aynı şeyden bahsediyoruz. Bu da R D spend, bu da R D spend ya da bu administration galiba öyle okunuyordu. Burada da aynı şey ya da profit, burada da profit. Bunun haricinde diğerleri için baktığımızda mesela profit ile R D spend arasında mükemmel bir uyum var sanırım. Profit ile evet R D spend arasında bire çok yakın bir uyum var. Şöyle diğer soruya geçelim. R D spend ve profit arasındaki korelasyonu daha iyi görebilmek için scatter plot çizdirelim. Evet. Demin şüphelenmiştim, o da çıktı. Şöyle. Evet. Ee, <clears throat> şöyle bir şey var. Şu, muhtemelen şöyle bir çizgisi var bunun. Böyle bir e, grafiği var bunun. Bir arttığında diğeri artıyor. Doğrusal bir artış ve pozitif yönde. Sayısal değişkenlerin dağılımını görmek için D F üzerinden histogram çizdirelim. Önce bir e, veri çerçevesinin histogramını çiziyoruz. Ondan sonra bunu göstermesi için komut veriyoruz ve şöyle çalıştırdığımızda bu histogram bize aslında hangi verilerin hangi değerlerde toplandığı hakkında bilgi veriyor. Yani mesela iki bin beş yüz için baktığımızda bir altı tane veri varmış. Yani yanlış yorumlamıyorsam eğer, veya işte elli bin olan veri sayısı, yetmiş beş bin olan veri sayısı gibi. Şöyle bütün veriler için dağılım grafiği gibi bir şey oluyordu sanırım. Diğer soruya geçeyim. Ee, yani değerlerin dağılımı. <clears throat> Veri çerçevesinin temel istatistik değerlerini görüntüleyelim. Bunun için describe komutunu kullanıyorduk ve transpozunu alıyorduk daha iyi görebilmek için. Mesela R D spend için count, yani kaç tane veri olduğu, mean ortalaması, standart sapması, minimum değeri, maksimum değeri, yüzde yirmi beşinin ne kadar olduğu, yüzde ellisinin bu şekilde sayısal verilerin, istatistik verilerini görebiliyoruz. State'e ait benzersiz değerleri görüntüleyelim. Unique fonksiyonunu kullanıyorduk bunun için. Böyle bize üç tane zaten değer döndü. New York, California ve Florida. Get Dummies yardımıyla state'e dair kategorik özne çıkarımlarında bulunalım. Çünkü state'lerin birbirine üstünlüğü yok. Nominaller ordinal değil. Ee, şöyle önce state'i bir kategorilere ayırmamız gerekiyor. Pandas kullanıyoruz onun için. Ondan sonra e, bunu dummies halinde bir ve sıfırlara çeviriyoruz. Bir binary kod gibi oluyor aslında birazcık da. Evet. Mesela e, New York'u sıfır sıfır bir olarak temsil ediyoruz. Ya da Kaliforniya'yı bir sıfır sıfır olarak diyebiliriz aslında. E, ondan sonra Ee, önce bir toplam kaç tane Kaliforniya, kaç tane Florida, kaç tane New York olduğuna bakalım. Şöyle. Ee, mesela New York olan on yedi tane verimiz varmış. Ee, Kaliforniya olan on yedi tane. New, pardon. Evet evet. Kaliforniya olan da on yedi tane varmış ama Florida'dan on altı tane verimiz varmış. Bunu görebilmek için bir yandan da ben aslında e, Seaborn'un count plot'unu da kullanmıştım. Onu da şöyle çalıştıralım. Şöyle kaç tane veri olduğunu görebilmek için. Ek. Sonra bu e, oluşturduğumuz D F state değişkeninin ilk beş verisini gözlemleyelim. Şu şekilde. Ve bunu son olarak ekliyoruz. Bunun için concat kullanıyoruz. Şöyle ekledikten sonra bir de bunu görüntüleyelim. Şöyle bir yorum satırını alalım. İki kere şey olmasın, çalışmasın. Şöyle ekledik şu anda e, veri çerçevemize. Gördüğünüz üzere mesela New York dediğinde bu bir oluyor. Kaliforniya dediğinde bu bir oluyor. Florida dediğinde ortadaki bir oluyor. sıfır bir sıfır gibi. Onun haricinde e, diğerine geçelim. <clears throat> State özelliğini silip dummy olarak yaratılan state'lerden birisini hariç tutarak veri çerçevemizi güncelleyelim. Şimdi önce şu kısmı sileceğiz. Sonra buradan seçtiğimiz birini, ben hangisini, Florida'yı seçmişim. Silerek veri çerçevemizi güncelleyelim. Ee, önce df drop'la state'i siliyorum ve bunun şey olmasını söylüyorum. Yani veri çerçevesi üzerinde etki etmesini söylüyorum. Şöyle yaptığımda tamam. Bir de bunu görelim. Gerçekten silmiş mi? Evet, şu anda şeyi silmiş, span state'i silmiş. Tamam. Bir de e, seçtiklerimizden birini, Florida'yı silelim. Florida'yı silelim şimdi. Şöyle yaptığımızda silip ilk beş verisini gözlemle dedik ve şu anda Florida'yı da silmiş oldu. E, state de silinmiş oldu. Şu an sadece California, New York ve diğer veriler var. State ve Florida yok. E, tabii ki bu şu anda veri çerçevesine etki etmedi. Yani bir daha ben bunu görüntülemek istediğimde evet, Florida'yı görüyoruz. Çünkü onun için şu komutu kullanmam gerekiyor, veri çerçevesine etki etmesi için. Diğer soruya geçeyim. Ee, veri çerçevemizi ben onu o yüzden şey yapmadım. Ee, veri çerçevesini güncellemedim. Çünkü hani olur da kullanırsak diye de sanırım kullanmamıştık hiç bir sonraki sorularda. Ee, veri çerçevemizi bağımlı ve bağımsız değişkenler olmak üzere bölütleyelim. Bölütlemek için şimdi bizim bağımlı değişkenlerimiz zaten e, aslında tahmin etmek istediğimiz değer. Bizim bu soruda tahmin etmeye çalıştığımız şey kar miktarıydı. Sanırım profitti, değil mi? Evet, profit. Ee, bağımsız değişkenler ise ona etki eden ancak hiçbir şeye bağlı olmayan diğer bütün değerlerimiz.
Tahmin ederken kullandığımız öz nitelikler diyebiliriz. Ee, bağımsız değişkenlere x, bağımlı değişkene ise y dersek, e, x için df drop profit diyoruz. Yani profit'i kaldır. Onun dışındaki hepsi bizim bağımsız değişkenimiz. Yani şu kısmı sildiğimizde bunların hepsi bizim e, bağımsız değişkenimiz. Sadece profit ise, yani sadece şu kısım ise bizim bağımlı değişkenlerimiz. Şöyle bölüpleyelim. Tamam. Ee, bağımlı ve bağımsız değişkenleri görüntüleyelim. Şimdi bağımsız değişkenlerim şöyle çalıştırdım. İlk beş verisini görüntüledik. Ee, R D spend e, ve diğer veriler. Burada profit yok. Bir de bağımlı değişkenleri görüntüleyelim. Bağımlı değişkenim zaten profit'ti. Zaten burada adı yazıyor, name profit diye. İlk beş verimizi de burada görüntüledik. <clears throat> Şimdi e, bu bağımlı ve bağımsız değişkenlerden train ve test olmak üzere dört parça oluşturalım ve bunu yapmak için train test split kullanalım. Bunu önce e, tabii ki çekirdeğe dahil etmemiz gerekiyor. Bu şu komutla, şurada yazdığım komutla bunu çalıştıralım. Evet. Şimdi x'in eğitim verisi ve test verisi, y bağımlı değişkenimin ise hem eğitim hem de test verisini ayrı ayrı şöyle yazdığımda bu zaten fonksiyon o işe, o işe yarıyor, yani kendisi gereken işleri yapıyor. X ve Y değişkenlerimi verdiğimde test size'ı sıfır nokta yirmi beş veriyorum. Yani e, verdiğim verinin yüzde yirmi beşi test için ayrılsın. Geri kalan yetmiş beşi de eğitim verisi olarak ayrılsın gibi bir şey oluyordu sanırım. Random seed'in tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum ama yani sıfır olarak verdim. Öyle önerildiği için. Şu anda oldu. Şimdi bu dört parça değişkeni kontrol edelim. X train için çalıştırdık. Şu bizim X train değerlerimiz. Bunun hatta boyutunu görelim. Kaç tane ayırmış? iki yüz yirmi iki diyor. Bu kadar verimiz var mıydı? Ha evet, evet. Normal, öyle vermesi normal. Çünkü her bir öz niteliği de saymamız gerekiyor tabii ki. Yani şurada, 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 şurada kaç tane toplamda? bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki yüz yirmi iki bölü altı tane toplamda gözlem var. O yüzden tabii şunu head yapalım. Pardon. Ee, X'in test verisini görüntüleyelim bir de. X'in test verisi tabii daha küçük. Bu yüzde yirmi beşlik kısmı sanırım. Diğeri de yüzde yetmiş beşlik kısmı. Bunu da sadece başını görüntüleyelim. Ee, Y'nin eğitim verisi ve Y'nin test verisi görüntüledik. Burada profitler sadece var. Burada diğer değişkenlerim var. Bunlar benim e, bağımsız değişkenlerim. Diğeri ise benim bağımlı değişkenim profit. Tahmin etmeye çalıştığımız. E, lineer regresyonu çekirdeğe dahil edip modeli inşa edelim. Şimdi bunun için önce lineer regresyonu e, import etmemiz gerekiyor. Ondan sonra bir model oluşturmamız gerekiyor. Lineer regresyonun sanırım yapıcı metodu mu oluyor? Ne oluyor bu? Bir fonksiyonu oluyor.
Evet, onu sanırım çağırıyoruz. Fonksiyonu çağırıyoruz. Ondan sonra modeli eğitmek için tabii ki e, eğitim verilerimi veriyorum. Bağımlı ve bağımsız olmak üzere iki tane değişkenim vardı eğitim için. Tamam. E, modele daha önce görmediği bağımlı test değişkenini tahmin ettirelim. Bu tahmin değerlerimizi ypred değişkenine atayalım. Modeli e, test etmek için şimdi test verimizi veriyoruz. Biz zaten modeli eğitmek için verdiğimizde train verilerini vermiştik. Yani tamamen farklı veriler vermiştik. Hangisini vermiştik? X-train. Şunları vermiştik. Test için ise bu sefer evet, train için bunları vermiştik. Test için ise bunları vereceğiz. Ve bize sonuçlar üretecek. Biz sonuçlarına bakarak ne kadar yakın tahmin yapabilmiş onu göreceğiz. Ee, bu veriler tamamen birbirinden farklı yani. Mesela ilk verisi otuz dört, bunun yirmi sekiz, sonra on sekiz, bunun on bir gibi. Bu zaten küçük bir veri. Sadece bütün verinin yüzde yirmi beşiydi. Şimdi e, modelimize x test verisini veriyoruz. Bir tahminde bulunmasını istiyoruz ve tahminleri ypred değişkenimize atıyoruz. Şöyle yaptık. Şimdi bunu görüntüleyelim. Görüntüleyelim. Tahminleri yapmış mı diye. Evet, tahminlerini yapmış. Şöyle. Şimdi tahminleri ger- ve gerçek değerleri bir veri çerçevesinde toplayıp üzerine göz gözdürelim. Önce bir tane yeni bir data frame oluşturuyorum. Ve bu data frame'in ilk şeyine, e, ilk kısmına gerçek veri adı altında test, y test verilerimi veriyorum. Yani bağımsız değişken sonuçlarımı veriyorum. Test verisinin gerçek sonuçlarını. Bir de y pred'i, bu da benim demin modelimin tahmin ettiği bu sonuçlar, şunlar. Onları veriyorum. Ve bunda tahmin edilen adı altında şöyle yeni bir data frame oluşturuyorum. Sonra da sonuçları karşılaştırmak için de bunu gösteriyorum. Şöyle çalıştıralım. Evet. Burada benim gerçek verim ve tahmin edilen verilerim. Gerçek verim, tahmin edilen verim. Veriler arasında o kadar uzak çıkmamış birbirinden sanırım. Bunları da zaten ne kadar uzak olduğunu görebilmek için yanına mesela şöyle bir şey yazılabilirdi. Şöyle. Ee, şey, gerçek veriden sanırım böyle yaptığımda hata vermeyecektir. Evet. Şu an farkları yazdı zaten. Tabii bir de bunun mutlak değerini alırsak şey farkı daha net görebiliriz. Daha mantıklı bir şey olur aslında. Ya da karelerini alırsak gene olabilir. Şuradan. Ee, diğer sorumuza geçelim. Ee, M A E, M S E falan değerlerini görüntüleyelim. Şimdi bunların anlamları birisi e, Kare, kare hatalarının ortalaması gibi bir şey bunun sanırım tam tercümesi. Bu ise onun, yani o kare hatalarının ortama, ortalamalarının karekökü oluyor. Bu ise onun mutlak değeri oluyor. Bunları görüntüleyelim. Metrics'ten e, import ettiğimiz birkaç tane fonksiyonla bunları zaten hesaplayabiliyoruz. Burada zaten bizim Y test verimiz ve Y tahmin verilerimiz var. Şöyle çalıştırdığımızda bütün değerlerimizi görebiliyoruz. Ee, <clears throat> modelin modelin R-square değerini eğitim verileri üzerinden yazdıralım. Bunun için model nokta score kullanıyoruz ve X eğitim ve Y eğitim verilerini yazdırıyorum. Şöyle. Şöyle bize bir sayı veriyor. Ee, anlatacaklarım bu kadardı. Şu kısımlar için biraz daha zamana ihtiyacım vardı. O yüzden yapamadım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kendinize iyi bakın. İyi günler.